Vallahu seri'ul hisab. Allah, o Allah hesabı çok seri görendir. Seri kelimesi nereden geliyor? Seri, tekmelerim çok seridir. Seri'ul Kur'an'dan Arapçadır. Hesap kelimesi nereden geliyor? Arapça. Türkçe'de kullandığın kelimelerin %80'i 90'ı Arapçadan geliyor. Ve hala sen Arapça düşmanlığı yapıyorsun. Bu ülkede Arapça okutmayın, Osmanlıca okutmayın. Ya senin kullandığın kelimelerin %90'ı Arapça zaten. Arapça kökenli. Niye kendi bildiğin dala küfür ediyorsun ki? Kendi bildiğin dalı kesiyorsun. Neden bu kadar cahilsin ya? Neden bu kadar cahilsin? Zır cahil. Allah hesabı çok seri görendir. Nasıl seri gören? Şimdi bana aynı anda iki tane adam soru sorsa ben aynı anda ikisine cevap veremem. Çünkü aynı anda ikisini dinleyemem. Bir kişiye odaklanmak zorundayım. Onun sorusunu alırım, hemen fetvasını veririm. Sonra onunla işim biter, bu tarafa dönerim. Bu kulun verebileceği cevaptır. Bu kulun verebileceği hesap, sorabileceği soru ya da alabileceği cevaptır. Allah ise böyle değildir. Allah'ımızın yapacağı hesap aynı anda milyon tane insanın hesabını görür. Aynı anda. Bu onun için çok kolaydır. Muhammed Aleyhisselam nasıl dua ediyor Allah'ımıza? Bak şu övgüye bak. Ey bir meşguliyetin başka bir meşguliyetiyle engelleyemeyeceği zat olan Allah'ım. Bir meşguliyeti başka bir meşguliyetiyle engellenemeyecek olan Allah'ım. Allah'ımızı övme şekline bakar mısın? Efendimiz Aleyhisselam. Ya şu inceliğe bak ya. Şimdi Allah Teala Hazretleri benim mahallemde İsmail'in ve Zeynep'in kızını doğuruyor. O anda dünyaya getiriyor, bir can veriyor. Zeynep doğum yapıyor. Bak o anda can verdi. Doğurdu. Aynı anda, aynı saniye içinde o mahalleden İsmail'in çocuğunu öldürüyor. Aynı saniyede bir çocuğu yaşattı, bir çocuğu öldürdü. Biz aynı anda iki işi birden yapabilir miyiz? Aynı anda iki yerde birden olabilir misin? Olamazsın. Vallahu seri'ul hisab. Allah hesabı çok çabuk görendir. Bir anda trilyarların, ilk insandan son insana kadar trilyarların hesabını bir anda görür. Muhammed Aleyhisselam'ın hadisine bakın. Mahşer günü Allah'ın hesap görmesi bir devenin süt sağımı kadardır. Allah'ın bütün insanların hesabını görmesi bir devenin süt sağımı kadardır. Araştırdım, bir devenin süt sağımı ne kadardır? 15 dakika.
Trilyarlarca insan, Adem Nebi'den son insana kadar trilyarlarca insan gelmiş gitmiş olacak. Şu Allah'ın kudretine bakar mısınız? Ve diyorsun ki ya acaba bizi nasıl diriltebilir ya? Böyle bir şey olamaz ya. Kemiklerimizden bizi diriltebilir mi? 15 dakika içinde ben trilyarların hesabını göreceğim diyor Allah Teala. Siz hiçbir şeyken, bu kainat, bu galaksiler yokken ben örneksiz bir şekilde bütün galaksileri yarattım diyor Allah Teala. Ve sen diyorsun ki ben öldükten sonra beni diriltebilir mi acaba? Benim kemiklerimi tekrar toplayabilir mi? Olabilir mi? Mantığıma pek uygun gelmiyor. Ateistlerin bugün en çok arıza gösterdiği mesele. Tekrar dirilme ve hesap mümkün değil. Aklıma aykırı diyor. Kurban olduğum Allah her sonbaharda ağaçları öldürüyor. Her ilkbaharda ağaçları ve yeşilliklerin tamamını diriltiyor. Ve Kur'an'da bize soruyor. İbret almaz mısınız? Onları nasıl öldürüp diriltiyorsam o yeşillikleri, sizi de aynı şekilde öldüreceğim. Topraktan bitireceğim, dirilteceğim. Benim için çok basit. Bu Allah'ın kudretinin karşısında bir eğilmen, bir secde etmen, bir hamd etmen lazım gelmez mi Müslüman kardeşim? Allah Teala Hazretleri bize kıymet bilmeyi nasip etsin. Amin.